Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle, kuzenlerinizle oynayabileceğiniz bir kendin yap oyunu yapacağız arkadaşlar. Lafı uzatmadan isterseniz hemen malzemeleri tanıtmakta başlayalım. Malzemelerimiz istediğiniz kadar karton veya plastik bardak, makas, istediğiniz kadar balon ve isterseniz de bir tane kalem işinizi görebilir. Şimdi arkadaşlar bunları çekiyoruz. Şu anlık ihtiyacımız olan şeyler bardak ve makas. Makas veya siz bıçakla da yapabilirsiniz. Ben makasla yapacağım daha güvenli olsun diye. Şurayı keseceğiz arkadaşlar. Ben hemen kesip size göstereyim. Evet arkadaşlar, kestim bu şekilde. Siz de böyle keseceksiniz. Şimdi bunları kenara alıyoruz. Ve şu anlık ihtiyacımız olan şey balon ve makas. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir tane balon seçiyorsunuz ve ilk öncelikle şurayı bağlıyorsunuz. Ben hemen bağlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağladım. Şöyle göstereyim. Şimdi ise şuradan keseceğiz. Şuradan böyle keseceğiz. Ben hemen kesip geleyim. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu en zor aşamalardan biri. Çünkü balon kaygan olduğu için hep böyle kayıyor. Ama ben şu şekilde tutup keseceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde kestim. Şöyle şimdi bardağımızı alıyoruz arkadaşlar. Ve bu kestiğimiz balonu şu şekilde bardağımıza geçiriyoruz. Sonra buralardan birazcık gerginleştiriyoruz. Şu tam ortaya gelsin. Şöyle buradan da birazcık çekelim. Şöyle birazcık oynayalım. Ben bunu düzeltip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir görüntüsü olacak. İçten de bu şekilde. Biz bunu nasıl oynayacağız? Hemen şöyle göstereyim. Bunun içine top vesaire şeyi koyacağız. Ve sonra böyle çekeceğiz. Bakın hem ses bombası hem de böyle bir oyun. Hemen isterseniz bir top alayım ve göstereyim size. Evet arkadaşlar, ben pimpon topu kullanacağım. Şimdi bunu içine koyuyorsunuz. Sonra buradan çekiyorsunuz. Ve fırlıyor arkadaşlar. Hemen alayım tekrardan.
Bunu arkadaşlar bu bardakları, topları falan saklayıp öyle de oynayabilirsiniz. Şöyle tekrar göstereyim. <laughs> Evet arkadaşlar, kamerayı oynattı. Kusura bakmayın. Böyle eğlenceli bir oyun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle eğlenceli bir oyun ve yapımı da gerçekten çok kolay. Siz de oynayabilirsiniz. Ve arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bayağıdır video atamıyordum. Ama bunun sebebi siz de videolarıma like atmıyorsunuz ve kanalıma da abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bunun sebebi de video atmamam. Eğer video atmamı istiyorsanız like atın, abone olun. Her şey sizin elinizde. Evet arkadaşlar, şimdilik başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videolarıma like atın.